Evet, hoş geldiniz. Bugün de sizlere üçgen ve çeşitlerini anlatacağım. Ee, üçgen ve çeşitleri neydi? Dersimizde bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Ee, aynı doğru üzerinde olmayan üç noktanın birleşmesiyle oluşan çokgene ben ne diyordum? Üçgen diyordum, değil mi? Şekilde yaptım. üç tane nokta. üç tane noktayı hadi gelin birlikte birleştirelim. Birleştirdiğim bu üç nokta benim neyi oluşturuyormuş? Üçgenimi oluşturuyormuş. Şunlar neydir üçgenimin? Kenarları. Bunlar neydi? Hatırlarsanız köşeleriydi. Şu peki şunlar nedir? İç açılarıdır. Anlaştık mı? Tabii ki üçgenin bir de neyi var? Her şekilde olduğu gibi dış açıları da mevcut. Şimdi bakalım. Kenarları ne var? Önce bakalım. A B kenarım var. Sonra ne var? Başka bir renk almak istiyorum. Biraz daha belli olsun. A B kenarım var. Sonra ne var? B C kenarım var. Sonra ne var? A C kenarım var. Köşelerim nedir peki? A köşesi var. Sonra B köşesi var. Sonra ne var? C köşesi var. Şunu fark ettiniz mi? Kenarlarım, köşelerim aynı sayıda. Yani üçgende üç tane nokta, üç tane köşe var yani. üç tane kenarım var. İç açılarımda ne olacak o zaman haliyle? üç tane de iç açım var değil mi? Ben size bunları yazdırmıştım. Haliyle üç tane de dış açı olacaktır. Şimdi gelelim açılarına göre üçgen çeşitlerine. Açılarına göre üçgen çeşitleri de aynı açılar, açı çeşitlerinde gördüğümüz gibi e, aldıkları açılara göre e, adlandırılıyor. Şimdi dik açı ölçülerinden bir tanesi. Altına yazalım hemen. Ölçülerinden bir tanesi doksan derece olan üçgenlere denir. Yani ne demek istiyorum? Hemen yaptık. Bir tane olacak haliyle. Çünkü iki tane olursa iç açıları ölçüleri toplamı kaç dereceydi üçgenimin? yüz seksen dereceydi. Onu sağlamaz değil mi? O yüzden ne olacak? Bir tanesi doksan derece olacak. Diğerleri dar açı olabilir. Problem değil. Bu gibi e, üçgenlere ne diyormuşum ben? Dik açılı üçgenler diyormuşum. Dar açılı üçgende iç açıları doksan dereceden küçük olan.
Üçgenlere de ne diyormuşum? Dik açılı üçgenler. Bunlar ne olacak haliyle? Ay dik diyorum pardon, dar. Özür dilerim. Dar açılı üçgenler. Bunlar da ne olacak haliyle? A, B, C diyelim. Ne olsun? Burası altmış bir olsun. Şurası elli dokuz olsun. E buraya da kaç kaldı o zaman? altmış da burası olsun. Bu tarz üçgenlerde ne diyormuşum ben? Dar açılı üçgenler diyormuşum. Yani iç açı ölçüleri hepsi doksan dereceden küçük olmak zorunda. Geniş açıda haliyle hepsi olamayacağına göre bir tane geniş açı olmak zorunda. Çünkü o zaman yüz seksen derece şartıma uymuyor. Ee, ölçülerinden bir tanesi doksan dereceden büyük olacak. Tamam. Aynı açılarla, açılardaki gibi değil mi? Fark ettiniz mi? Farklı bir şey söylemiyorum. Yani ne olacak? Şöyle olacak. Evet. Burası ne oldu? O zaman mesela şuraya yüz yirmi diyeyim. Buraya otuz diyeyim. yüz elli yaptı. Buraya da kaç kaldı o zaman? E hadi burada otuz olsun. Yani ne oldu? A, B, C bir tane açısı doksan dereceden büyük olduğu için bu tarz üçgenlerde ne demişim ben? Geniş açılı üçgenler demişim. Şimdi ben aslında üçgenleri de ikiye ayırıyoruz. Affedersiniz, onu söylemeyi unuttum. Açılarına göre adlandırmıştık. Bir de kenarlarına göre hatırlattıysanız. Şimdi açılarına göre üç ayırdık. Dik açılı, dar açılı, geniş açılı. Hadi gelin bir de önce bir şu alıştırmayı yaptıktan sonra diğer kısmı yapalım. Şekilde verilen üçgenlerin açılarına göre sınıflandıralım. Şimdi otuz iki, seksen sekiz haliyle burası ne yaptı? seksen sekiz ile otuz ikiyi topladınız. Ee, yüz doksan, yüz yirmi yaptı. E buraya da kaç gelecek o zaman? altmış gelecek. Hepsi dar olduğu için, doksan dereceden küçük olduğu için ne olacak? Dar açılı üçgendir. Değil mi? Geldik buna yirmi, yirmi beş, kırk beş. E, yüz seksenden kırk beş çıkarırsam buraya yüzden büyük bir değer gelecektir. Yani doksandan büyük bir değer gelecektir. O zaman buraya ne geldi? Geniş açılı bir üçgen oldu. Değil mi? Geldik buna elli, kırk, doksan. E burası da ne oldu? doksan derece kaldı. E doksan derece neydi? Dik açılı üçgendi. Değil mi? Adı üstünde doksan derece varsa dik açıydı. Haydi devam edelim. Şimdi kenarlarına göre üçgen çeşitleri. İkizkenar üçgen, eşkenar üçgen ve çeşitkenar üçgen olarak ayırıyoruz bunu da. Az önce açılarına göre yaptık. Açılarına göre neydi? Dar açı, dik açı, geniş açı. Şimdi kenarlarına göre ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen, çeşitkenar üçgen olarak üçe ayırıyorum. İki kenarı eşit uzunlukta olan üçgenlerdir. Haydi bir tane çizelim hemen.
A, B, C diyelim. İki kenarı da birbirine eşitmiş değil mi? Bir kenarı farklı olan üçgenlere ikizkenar üçgen diyorum. Eşkenar üçgen de tüm kenar uzunlukları eşit olan üçgenlerdir. Aslında bunu çokça biliyoruz. Nedir bunlar? Aynı zamanda iç açı ölçüleri de eşittir değil mi? Ne olacak haliyle? altmış, altmış, altmış derece olan üçgenler. Anlaştık mı? Şimdi çeşit kenara geldim. Tüm kenarları farklı uzunlukta olacak bunun da. Hiçbir kenarının birbiriyle alakası yok. Yani burası farklı, burası farklı, burası farklı. Ne diyelim mesela şunlara dört santim, dört santim, dört santim diyelim. Değer verelim, daha iyi anlarsınız. Şuraya üç santim, üç santim, buraya da beş santim diyelim atıyorum. E burası ne olacak o zaman? iki santim, dört santim, atıyorum beş santim. Bakın hepsi birbirinden farklı çıktı. Yani bütün kenarları aynıysa eşkenar, iki kenarı aynı, bir kenarı farklıysa ikizkenar. Bütün kenarları birbirinden farklıysa bu da neymiş? Çeşitkenar üçgenmiş. Haydi devam edelim. Aşağıda verilen üçgenlerin kenarlarına göre çeşitlerini yazınız diyor. Şimdi bütün kenarları birbirinden farklıysa bu neydi? Az önce söyledim. Çeşit kenar üçgen. Şimdi geldik buna. Size ne diyor gene baktınız. Bütün kenarları gene farklı. E bütün kenarları farklıysa o zaman neydi bu? Çeşit kenardı. Değil mi? Şimdi buna geldik. E buna baktık. yedi, sekiz, sekiz. Ha, iki kenarı birbirine eşit. O zaman bu neydi? İkiz kenar üçgendi. Anlaştık mı?